Evet arkadaşlar, köy sobamızda çayımız oluyor. Bıçağımı alayım, marul kesmeye gideyim. Evet arkadaşlar, oraya bir kümes yaptık. Burada da civcivlerimiz var. Evet. Ben marul kesmeye gidiyorum. Vallahi o kadar çok yağmur yağıyor ki şu an kesildi de ya marullarımız yağmurdan dolayı, kardan dolayı biraz sararma yaptılar. Evet arkadaşlar. Çünkü bunlar da büyümedi fazla ya.
Lahanalarımız var. Çok da dürülmediler. Böyle burası envai çeşit ot var. Ben bu otlardan toplayıp da yemek de yapıyorum. Evet arkadaşlar. Maydanozlarımız da böyle. Bunlar da bizim kalan civcivlerimiz. Keyifsiz gibi görünüyorlar ama bilmiyorum. İnşallah iyi olurlar. Burada da yemli şeyli var arkadaşlar. Ne güzel güneş çıktı. Sabah gelirken yağmur yağıyordu. Şimdi de güneş çıktı. Böyle dereotular büyümeye başlamış. Onları toplayacağım. Arkadaşlar dereotu çok faydalı bir bitki. Ee, bol bol tüketin. Ee, kemik erimesine falan iyi geliyormuş. Tavsiye ederim.
Evet. Biraz otun içinde kaldılar ama yağmurda da çamur girilmiyor, temizlenmiyor. İşte öyle. Burada da pazılarımız var. Böyle. Bunlar da güzelleşti yani. Evet, burada da maydanoz. Selamünaleyküm arkadaşlar tekrar. Böyle sobamızda patates yapacağız. Böyle biraz tuz, biraz baharat, biraz da zeytinyağı. Evet, fırınımıza süreceğiz. Köyde ne olur? Böyle patates fırında güzel olur. Evet, böyle karıştırdık. Şimdi de fırına sürelim. Burada çayımız var. Çay yapacağız. Evet arkadaşlar. Oh, mis gibi kızardı. Burada da çayımız var. Burada da patatesimiz var. Evet arkadaşlar, patateslerimiz çok güzel pişmiş. Daha ne olsun? Patatesimiz var, çayımız var. Evet, böyle. Bugün de bugün e, güzel bir vlog olmuştur inşallah. E, beğenip izlerseniz, abone olursanız çok mutlu olurum. Sevinirim. Allah'a emanet olun. Evet arkadaşlar, böreğimiz pişti. Börek de yaptık. Altında patateslerimiz. Bunu da ısıtmak için e, böreğim vardı. Böreğimi de öyle koydum. Burada da çayımız var. Evet, daha ne olsun. Bu şekil bugün karnımızı doyuracağız inşallah.
Arkadaşlar buradaki otları <clears throat> temizledim. Pazıların otlarını biraz seyrelttim. Buraya da turpa ektik ama bilmiyorum olur mu artık. Hayırlısı. Tolu, tolu yağıyor arkadaşlar. Evet. Ey mübarek.